Otele hoş geldiniz. Burada herkese yer var. Bir oda istiyorum lütfen. Geniş bir oda. Deniz manzaralı olsun. Kesinlikle hanımefendi. Seçiminizi yapın. Şehirdeki en iyi odalara sahibiz.
Hmm.
Bir saniye. Bunu düşünmeliyim. Hay aksi. Ayça'nın başı büyük bir dertte. Deniz manzaralı bir süit için yeterli parası yok. Daha uygun fiyatlı bir şey var mı? Aa, hayır. Gerçi... Bana teşekkür etmeyin hanımefendi. Rahatınıza bakın ve tatilinizin tadını çıkarın. Teşekkürler. Harikasınız. Nerede bu ucuz oda? Buralarda bir yerlerde olmalı. Evet, işte yeni yer.
Oh.
Burada kimse var mı? Bu çok garip. Bu oda daha çok süpürge dolabına benziyor. Bakalım içinde ne var? Fazla bir şey yok. Burada kesinlikle bir parti veremezsiniz.
Uh-huh.
Bu odanın üzerinde biraz çalışmak gerekiyor. Ve önce boyanmaya ihtiyacı var. Bu harika. İhtiyacımız olan her şey yerinde. Boya ve fırçalar. Düzeltmek için ihtiyacımız olan şey bunlar.
Oh.
İşte oldu. Katlanabilir ev pembe olsun. Yaz tatilinin rengi budur. Ama neden tasarımı parlak yeşille renklendirmiyoruz?
Oh.
Bu kreatif.
Wow. Uh-huh.
Ve biraz sarıdan da zarar gelmez.
Hey.
Katlanabilir ev çok uzaktan bile fark edilecek. Of, bugünlük boya işini bitirdim. Planda sırada ne var? Her evin bir yatağı olmalı. Çocuk oyuncağı. Yatağı buraya koyacağız. Sadece duvarları kirişlerle güçlendirmeliyiz. Ve işte yatağın kendisi. Çok rahat ve en önemlisi tamamen ücretsiz.
Oh.
Plastik kelepçelerle sabitleyelim. Artık hareket etmeyecek ve sabahları katlayabilirsiniz. Ne kadar kullanışlı bir çözüm. Ve burada daha fazla yer olacak. Ayrıca bir masaya ihtiyacı var.
Uh-huh.
Evet, bu işimizi görür. Ve şimdi çizme zamanı. Masa yarım daire şeklinde olacaktır. Şablon hazır. Hadi keselim. Bir testere işi kolayca halledecek. Masayı duvara asalım. Ve menteşelerle sabitleyelim. Vay canına, başardık. Buradaki mühendis kim? Ve akşam yemeğinden sonra masa katlanabilir. Yerden tasarruf etmek budur. İç kısımda yeterince sarı görünmüyor. Bunu düzeltelim. Masa artık tanınmaz halde. Peki ya sandalyeler? Sorun değil. Ayça inanılmaz bir fikir buldu bile. Koltuğu hareketli kirişe takalım. Ve bitti. Ama sandalye mavi olacak. İç mekan ne kadar parlak olursa o kadar iyi.
Ve yumuşaklık için biraz sünger. Ve üstüne pembe peluş koyacağız. Kumaşı bir zımba tabancasıyla sabitleyelim. Ve şimdi bir güç testi. Her şey çalışıyor ve çok kullanışlı. Ve şimdi dekorasyonu halledelim. Bu artık öylece bir kenarda durmayacak. Hadi onu duvara yapıştıralım ve tüm fazlalıkları keselim.
Mm.
Muhteşem fikir. Ve bu tüyler iç mekana özel bir çekicilik katacak. Şimdi masayı kaldırabiliriz.
Hmm.
Bir güzellik köşesi. Katlanır evin ihtiyacı olan şey bu.
Wow.
Ve zaten bir aynamız var. Masanın arka tarafına yapıştıralım.
Oh.
İşi ve keyfi birleştirelim.
Hey.
Ve burada kozmetikler için bir düzenleyici olacak. Sadece bir lastik banda ihtiyacımız var. Neredeyse bitti.
Uh-huh.
Geriye kalan tek şey tüm güzellik ürünlerini buraya yerleştirmek.
Hmm. Yeah.
Makyaj malzemeleri her zaman elimizin altında ve doğrudan duvara yapıştırılabilecek şeyler. Hiçbir şey kaybolmayacak.
Hmm.
Güzellik önce gelir.
Hmm?
Vay canına! Burada bir tepe Lego var. Buna ihtiyacımız olacak. Bunu bir yetişkin gibi yapalım. Lego'dan bir raf inşa edelim.
Oh.
Bu çok ciddi bir iş. Ve Ayça bunu halletti.
Hmm.
Rafları asacağız. Buraya ölçelim ve delelim ve rafları vidalayabiliriz.
Uh-huh.
Çok geniş oldular.
Oh.
Tüm önemli küçük şeyler için yer var.
Hey. Mm. Hmm.
İç mekan artık sıkıcı görünmüyor.
Hmm?
Neredeyse unutuyordum.
Hmm.
Boşaltmam gereken bir bavulum var. Ayça'nın bir sürü eşyası var. Çünkü tatilde. Kıyafetlerimi buraya mı assam? Hayır, bu işe yaramayacak. Burada kreatif bir çözüme ihtiyacımız var. Hmm, bir fikrim var. Yakında kulübede minik bir dolap olacak. Duvarları ve kapağı kestik.
Mm.
Ve tüm parçaları bir araya getirdik. Kolay ve basit. Gerçek bir dolabımız var. Sadece çok küçük bir tane. Ve burada bir sap olacak. Geriye kalan tek şey mobilyayı boyamak ve süslemek.
Oh.
Dolap gök mavisi olacak.
Hey.
Ve süsleme olarak renkli spiraller kullanacağız. Ayça'da bunlardan bir sürü var.
Uh-huh. Oh.
Basit ama sevimli görünüyor. Ve hepsi çok basit. Biraz yapıştırıcı.
Hmm.
Ve hazır. İç mekan artık çok daha parlak görünüyor.
Yeah.
Ve bir kancaya ihtiyacımız var.
Hmm.
Giysilerin asılacağı şey bu. Şimdi de yeni dolabı test edelim.
Hmm.
Tamam, giysiler yerinde.
Oh.
Onları nazikçe saralım ve dolaba koyalım. Elbiselerin hepsi düzenli. Ve giymemiz gerektiğinde sadece dolabı açıyoruz. Kim iyi bir iş çıkardı? Ben. Katlanabilir evin daha fazla ışığa ihtiyacı var. Bu daha iyi. O da artık daha da eğlenceli.
Oh. Oh.
Parlak renkli bir süslemeye ne dersiniz? İşte geliyor. Kağıt süslemelerden pomponlar yapalım. Ve onları tavana asalım. Ne kadar şık. Odada bir parti havası var. En sevdiğim posterler olmadan yapamayız. Odada özel bir atmosfer oluşturacaklar. Şimdi duramayız. Şimdi sırada halı var. Çok güzel.
Hmm.
Pembe. İç mekana uyum sağlayacak. Halıyı odanın büyüklüğüne göre keselim. Ve serelim. Hmm, tüylü ve yumuşak. Ve odanın diğer yarısında başka bir halı. Ve yatağı rahat bir örtüyle örteceğiz. Bu tadilatlar o kadar yorucu ki. Biraz dinlenmenin zamanı geldi. Şimdi tatil başlıyor.
Hmm.
Uyuma, daha yapılacak çok şey var. Katlanabilir ev daha da renkli hale getirilebilir. Grafiti yardımcı olur. Bölmeyin. Burada bir sanatçı çalışıyor. Bu iyi bir başlangıç. Ancak Ayça'nın hala birçok kreatif fikri var. Bu duvarlar gerçekten canlandırıcı. Şimdi rahatlayabiliriz. En sevdiğim kanal ve sıcak çikolata. Daha iyi ne olabilirdi? Aa, kahvaltı ve videolar her zaman birlikte gitmez. Telefon için hemen bir raf yapmamız gerekiyor. İlk önce küçük bir kutu monte ediyoruz. Bu çok kolay. Ve üstte şeffaf bir ekran olacak.
Uh-huh.
Takalım. Ve elbette menteşeleri takmalıyız. Yeni rafı nereye asacağız? Yatağın hemen üstüne. Aa, başardım. Film gösterimi başlamak üzere. Rafı açalım. Telefonun olacağı yer burası. Ve şimdi rahatımıza bakalım.
Hmm.
Hiçbir şey sizi en sevdiğiniz diziyi izlemekten alıkoyamaz. Ve biraz daha süsleme. Ne renkli bir dokunuş. Çok hoş.
Wow. Hmm.
Bu odada ne yapabiliriz? Oyun oynayacağız. Ve hedeflere ihtiyacımız var. Onları duvara takalım. Ve savaşa hazırlanalım. Yerine geç. Hazır. Başla. Dikkatlice hedef alalım. Ve atalım. Tam isabet. Bu bir zafer. Ayça yerleştin mi? Vay canına. Neler oluyor burada? Eski karanlık oda nerede?
Aslında burada biraz tadilat yaptım.
Hmm.
Sakıncası var mı? Tabii ki hayır.
Oh.
Harika iş çıkarmışsın Ayça.
Wow.
Yok artık. Bir güzellik köşesi bile var. Bir masa ve bir sandalye. Hareketli oda ne kadar geniş. Bir sürü kullanışlı şey var. Ayça, senin için önemli bir görevim var.
Wow.
Beni takip et.
Hmm.
Birkaç oda daha inşa etmemiz gerekiyor.
Oh.
Tabii. Sadece kapıları kapatacağım.
Oh.
Artık oda güvende. Davetsiz misafirlerden korkmamıza gerek yok. Rahatsız etmeyin.
Uh-huh.
Bu oda sadece Ayça için.